Arkadaşlar merhaba. Ben İnkılap Tarihi öğretmeniniz Kübra Alıcı. Malum hepimiz evdeyiz. Evde kalıyoruz ama rehavete kapılmıyoruz, değil mi? Çalışmaya devam. Biliyorum konu tekrarlarınızı yapıyorsunuz. E bunun dışında soru çözmemiz gerekli. Ben sizlerle işlediğimiz İnkılap Tarihi birinci dönem ünitelerine ait soru çözümleri yapacağım. Birlikte e, konuları işleyeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Avrupa'da gelişen sanayi inkılabı ile sanayileşen Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen maliyeti düşük sanayi mallarıyla doldu. İnsanlar ithal ürünleri satın almaya yöneldiler. Şimdi arkadaşlar bu paragrafta bizim hatırlamamız gereken iki tane kavram var. Birincisi sanayi inkılabı, diğeri kapitülasyonlar. Bunları bir hatırlamaya çalışalım. Sanayi inkılabı neydi? Avrupa ülkesinde, Avrupa devletlerinde, özellikle İngiltere'de ortaya çıkan e, insan gücünün yerini makinelerin almaya başladığı bir sistem. Tabii bu sistem ham madde ihtiyacını doğurdu Avrupa devletleri arasında. E, bu da ilerleyen günlerde sömürgecilik yarışını ortaya çıkardı. Hatırlayacaksınız, bunları derslerimizde konuşmuştuk. Sömürgecilik yarışının akabinde Birinci Dünya Savaşı ortaya çıktı. Hani Birinci Dünya Savaşı'nın en temel sebebi neydi? Sanayi İnkılabı sonunda ortaya çıkan sömürge yarışı. Kapitülasyon kavramına bakalım. Ne demekti kapitülasyon? Devletlerin birbirlerine anlaşmalarla verdikleri hem iktisadi hem de sosyal ayrıcalıklardı. Osmanlı Devleti çöküş yıllarında çoğu Avrupa devletine kapitülasyon vermişti. Bu da tabii ki bizim hem maddi hem manevi anlamda kayba uğramamıza yol açmıştı. Şimdi bu bilgiler ışığında sorumuza bakalım. Buna göre sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nde hangisine neden olduğu söylenebilir? A. İşsiz insan sayısında azalma olmasına. Ee, şimdi sanayi inkılabı bizim için, Osmanlı Devleti için olumsuz bir gelişme idi. Çünkü Osmanlı Devleti sanayisini tamamlayamamış bir devletti. O zaman işsiz insan sayısında azalma olmaz. B şıkkı küçük el tezgahlarının sayısında artış yaşanmasına. E, tam tersi arkadaşlar, bizim küçük el tezgahlarımız e, kendi ürettiğimiz ürünleri satamadığımız için maalesef kapanmış. C şıkkına bakalım. Devletin vergi gelirlerinin çok yüksek düzeye ulaşmasına, e, ülkeye Ülkede yabancı mallar satıldığı için vergi gelirlerimiz de e, maalesef çok yüksek düzeye ulaşmadı. D şıkkı ülke topraklarının uluslararası açık pazara dönüşmesine, e, tam da zaten burada Avrupa'dan gelen maliyeti düşük sanayi mallarıyla ülkemiz dolduysa demek ki cevabımız Denizli. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Balkan Savaşları sonucunda Balkanlardaki Türk hakimiyeti sona erdi. Kaybedilen Balkan topraklarından Anadolu'ya büyük bir göç dalgası yaşandı. Yunanistan ve Bulgaristan'da kalan Türklerin kültürel ve dini hakları antlaşmalarla güvence altına alındı. Buna göre, bu bilgiye göre hangisi söylenemez? Şimdi A şıkkına bakalım. Anadolu'daki Türk nüfusu artmıştır diyor. Arkadaşlar, eğer kaybedilen Balkan topraklarından Anadolu'ya büyük bir göç dalgası yaşandı diyorsa demek ki Anadolu'daki Türk nüfusu artmıştır. Balkanlarda Türk varlığı sona ermiştir. Şimdi bu B şıkkında biraz takılabilirsiniz. Burada Balkanlardaki Türk hakimiyeti sona erdi diyor. B şıkkında Balkanlarda Türk varlığı sona erdi diyor. İkisi farklı şeyler. Türk varlığı sona ermemiştir Balkanlarda. Çünkü bakın şu paragrafın devamında Türklerin, yani Yunanistan ve Bulgaristan'da kalan Türklerin kültürel ve dini hakları antlaşmalarla güvence altına alındı diyor. Demek ki burada Türkler hala varlığını sürdürmekte. O zaman biz bunu söylenemez şeklinde düşünelim. Diğer şıklara bakalım. Osmanlı Devleti'nin sınırları daralmıştır. Evet, Balkan topraklarımızı kaybettiysek sınırlarımız daralmıştır. D şıkkına bakalım. Balkanlarda Müslüman nüfus azalmıştır. E, Türklerin bir kısmı Anadolu'ya göç ettiyse Müslüman Türkler, o zaman nüfus, Müslüman nüfus azalmıştır. Buna da ulaştık. O zaman cevabımız B şıkkı. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik fikri, içerisinde farklı ulusları barındıran imparatorluklarda bir takım sıkıntıların baş göstermesine neden olmuştur. Bazı Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti içerisinde bulunan Sırp, Rum, Bulgar gibi uluslar Osmanlı'ya karşı ayaklanmışlar ve bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Buna karşılık milliyetçilik fikri Türk ulusunu da etkilemiş ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli rol oynamıştır. Arkadaşlar, bu paragraf bize Fransız İhtilali'ni büyük ölçüde anlatıyor. Ufak, ufaktan da olsa hatırlayalım. Neydi Fransız İhtilali? bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da ortaya çıkan bir milliyetçilik akımıydı ve içerisinde azınlıkları barındıran Osmanlı Devleti gibi büyük devletleri oldukça olumsuz etkilemişti ve hatta onları parçalanmaya kadar götürmüştü.
E buna karşılık Osmanlı Devleti'nin e, içerisinde yaşayan azınlıklar evet ayaklanmış, fakat bu durum bize Türk olmanın ne kadar önemli olduğunu, ulus fikrini aşılamış ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında da e, baskın bir rol oynamıştır Fransız İhtilali. Şimdi bakalım bu bilgiler dikkate alındığında nelere ulaşabiliriz? Osmanlı Devleti'nin çok uluslu bir yapıya sahip olduğu. Bakın Sırplar, Rumlar, Bulgarlar eğer Osmanlı Devleti içerisinde yaşıyorsa o zaman biz çok uluslu bir devletiz. iki. Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'ne karşı dostça tavırlar sergilediği. Bakın şurada diyor ki Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti'ne ayaklanan azınlıklar. O zaman Avrupalı devletler aslında hiç de dost değil. Demek ki buna ulaşamadık. Üçe bakalım. Milliyetçilik fikrinin milli mücadelenin başarıya ulaşmasında etkili oldu. E son paragrafta zaten bunu konuştuk. Milliyetçilik fikri Türk ulusunu etkilemiş, Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli rol oynamış. Evet, üçe de ulaştık. O zaman cevabımız nedir? Bursa. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. İki tane harita görüyorsunuz. Balkan Savaşı öncesi ve sonrası. Bakın haritayı incelediğimizde şu mor renkle gördüğünüz kısım Osmanlı Devleti toprakları ve savaş sonrasında yine Osmanlı topraklarını görüyorsunuz. Gayet küçülmüş ve diğer devletler Bulgaristan olsun, Sırbistan olsun, e, Karadağ ve Yunanistan olsun sınırlarını bayağı büyük ölçüde genişletmiş, yüz ölçümlerini büyütmüşler. Peki soruya bakalım. Birinci Balkan Savaşı'nın sonuçları ile ilgili hangisi söylenemez diyor. A şıkkı Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan sınırlarını genişletmiştir. Bakalım her birinin sınırı gerçekten de görüyorsunuz haritada hem Karadağ hem Sırbistan hem de Yunanistan sınırlarını genişletmiş. B şıkkına geçelim. Karadağ'ın Osmanlı Devleti ile kara bağlantısı kalmamıştır. Evet, Balkan Savaşı öncesinde şurada e, sınır komşumuz iken artık savaş sonrasında Karadağ ile bir bağlantımız kalmıyor. C şıkkı Osmanlı'nın Balkanlardaki tek sınır komşusu Bulgaristan olmuştur. Evet arkadaşlar, şuraya bakın. Midye Enes hattı dediğimiz şu hat bizim Bulgaristan ile olan Balkanlardaki tek sınırımız oldu artık. O zaman bu şıkka da ulaşıyoruz. D şıkkına bakalım. Osmanlı Devleti Avrupa kıtasındaki topraklarının tamamını kaybetmiştir diyor. Ancak biz görüyoruz ki Midye Enes hattının şu kısmı bizim aslında Avrupa'daki topraklarımız, günümüzde Trakya dediğimiz bölge. O zaman biz D şıkkına ulaşamıyoruz. Cevabımız Denizli.
Diğer sorumuz, on dokuz ve yirminci yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için ortaya bazı fikirler atılmıştı. Hatırlıyor musunuz bunları gençler? Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülüktü. Hatta bir tane daha vardı, Batıcılık fikir akımı, değil mi? Şimdi Osmanlıcılık fikir akımı, e, hatırlayalım bunları. Hangi dinden ve ırktan olursa olsun herkesi Osmanlı çatısı altında, bayrağı altında toplamayı hedeflemiş ve bu şekilde dağılmaktan kurtulacağımızı öngörmüştür. İslamcılık fikir akımı ise bütün Müslümanları halifenin etrafında toplamayı amaçlamış, bu şekilde devletin dağılmasını önlemek istemiştir. Türkçülük fikir akımı ise Türkleri bir bayrak altında toplayarak ancak devletin dağılması önlenir fikrini öne sürmüştü. Bu fikirler ışığında şimdi sorumuza göz atalım. Müslüman olan Trablusgarp halkının bin dokuz yüz on bir yılında yapılan Trablusgarp Savaşı'nda İtalya'ya karşı Osmanlı Devleti'nin yanında yer alması bu akımlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir diye soruyor. Şu, burada şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Trablusgarp neresi? Trablusgarp günümüzde Libya dediğimiz toprakların o dönemdeki adı. E, Trablusgarp dolayısıyla Afrika kıtasında bir ülke ve halkı Müslüman olan bir ülke. Şimdi bu bölge eğer bize bu savaşta yardım ediyorsa, ırkı ne olursa olsun, bakın Arap ırkı bize yardım etmiş. O zaman burada Osmanlıcılık fikir akımını bulabilir miyiz? Buluruz. Bakın ne diyor? Hangi dinden ve ırktan olursa olsun. Evet, Arap ırkı. İslamcılığa girer mi bu? E, Müslüman bir halktı Trablusgarp halkı. O zaman İslamcılık fikir akımını da işaretleyebiliriz. E, o zaman cevabımız bir ve iki, yani Ceyhan. Arkadaşlar diğer soruyla devam edelim. Atatürk Kurtuluş Savaşı'ndan sonra kendisine sorulan sıradaki icraatınız ne olacak sorusuna maarif vekili olarak milli irfanı yükseltmeye çalışmak en büyük emelimdir demiş. Şimdi Atatürk'ün bu yanıtı aşağıdaki alanlardan hangisine verdiği önemin kanıtıdır? Eğer şu maarif kavramını bilmezseniz bu soruya doğru cevap veremezsiniz. E, derslerimizde işlemiştik hatırlarsanız. Hani Kurtuluş Savaşı sırasında yenildiğimiz tek savaş vardı. Hangisiydi? Eskişehir Kütahya Savaşı. E, bu yenildiğimiz savaş sırasında bir kongre yapılmıştı. Maarif Kongresi'ydi adı. E, ne üzerine yapılmış bir kongreydi? Evet, eğitim üzerine yapılmıştı. Hani o zorlu süreçte bile e, bu kongrenin, eğitimle ilgili bir kongrenin yapılması Atatürk'ün eğitime ne kadar büyük önem verdiğini bize gösteriyordu. O nedenle sorumuzun cevabı tabii ki Denizli, yani eğitim.
Evet, sorumuz yurtta sulh, cihanda sulh. Atatürk'ün bu sözü aşağıdakilerden hangisini benimsediğini gösterir? Arkadaşlar sorumuz gayet kolay fakat kavram bilmezseniz bu soruları çözemezsiniz ki e, Atatürk'ün bu tür sözleri çokça çıkacak karşınıza, sınavda da çıkabilir. O nedenle bol bol kitap okuyarak kelime dağarcığınızı genişletin ki böyle kolay sorularda e, tereddüt etmeden doğru cevabı bulabilirsiniz. Tabii ki burada yurt, yurtta sulh sözü Atatürk'ün barışçı bir yapıya sahip olduğunu bize gösteriyor. Evet, bu sorumuzda da Osmanlı Devleti'nin çöküşünü engellemek amacıyla ortaya atılan düşünce akımlarından hangileri Yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda etkili olmuştur diye soruyor. Çok kolay bir soru aslında. Çokça üzerinde durmuştuk derste bu tür konu, e, sorularla ilgili. Arkadaşlar biz Yeni Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken ulus bilincini ön plana çıkardık. Yani Türkçülük esasına dayalı bir e, devlet kurduk. Bunun yanında Batı'nın teknolojisini örnek almak adına yine batıcılık fikir akımını benimsedik. O zaman cevabımız Bursa. Evet, bu sorumuzda Mustafa Kemal yukarıdakilerden hangisinde eğitim görmemiştir diyor. Arkadaşlar hatırlayalım, Mustafa Kemal Selanik'te doğduğu şehirde ilk ve orta öğretim hayatını geçirmiş. Ardından Makedonya'nın Manastır şehrinde lise hayatına devam etmiş. Yani idadi diyoruz buna. Ve son olarak da İstanbul'da Harp Okulu, Harp Akademisi'ne gitmiş. Yani üniversite hayatını geçirmiş. Ama Mustafa Kemal'in Ankara'da eğitim hayatı geçmemiştir. Ankara'da daha çok Kurtuluş Savaşı, milli mücadele yıllarında e, çalışmalar yapmıştır. O zaman cevabımız Bursa.